Yönetici ortağı Doktor Tolga Uysal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Tolga Bey.
Merhaba Ece Hanım, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizle biraz daha emtia piyasalarındaki hareketliliği konuşacağız bugün özelinde. Baktığınızda petrolde yön yukarı, neden? Dünkü İsrail saldırısı sonrası. Şimdi şunu sorarak başlayayım. Ben bu hareketliliğin devamını bekler misiniz? Çünkü buna dair bir aslında araştırma da geldi Kolombiya Üniversitesi'nden. Oradaki Küresel Enerji Politikası Merkezi'nden kıdemli araştırmacı Karen Young'un Haziran'da İsrail ile İran arasındaki silahlı çatışmadaki petrolün zayıf tepki vermesinin salı günkü yükselişinde kalıcı olmayacağına işaret ettiğini söylemiş. Orada öyle bir karşılaşmaya gitmiş. O günle bugünü karşılaştırdığımızda haklı bir çıkarım mıdır? Bu yükseliş durulacak mı? Ne dersiniz?
Ya bence doğru bir çıkarım. Yani benim zaten tahminim bu yıl içerisinde Brent'te 60 ile 80 dolar bandında bir hareket bekleniyordu. Yani beklentim buydu. İran'ı vurduğu anda bile İsrail 80 doları gördük ve 80 dolardan aşağı bir hareket yaptık. Dünkü İsrail'in Hamas'ı vurması, İsrail'in daha da önemlisi Katar'da Hamas temsilcilerini vurması ve öldürmesi aslında çok önemli bir olay. Çünkü Katar biliyorsunuz arabuluculuk yapıyor. Bu ateşkesin sağlanması için çalışmaları olan bir ülke. Ardından Trump'ın bazı açıklamaları oldu. Hayal kırıklığına uğradığıyla alakalı. İlk tepki %2 yukarıydı petrolde ama bu sönümlendi. Yani ben şu anda baktığımda açıkçası bunu 3 dolar WTI'da, Brent'te de 67 dolardayız. Bence daha önemli konu hafta sonu OPEC Plus'ın üretimi bir 137 bin varil daha arttırması. Günlük olarak 137 bin varil daha arttırması. Bu bence önemli çünkü baktığımızda Nisan ayından Eylül ayına kadar 2,5 milyon varillik bir artış oldu. Ve Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporlarına göre de şöyle bir durum var. Önümüzdeki 2026 sonuna kadar arz ve talep arasında 3 milyon varil dengesizlik var. Yani arz daha fazla. Şimdi ben bunu birleştirdiğimde şu çıkıyor ortaya. Ben bu 60 dolar 80 dolar bandının devam edeceği bu yıl içerisinde zaten 3 ay gibi bir süre kaldı. Ama 2026'ya baktığımda ben 50 dolarlı seviyeleri görebileceğimiz kanaatindeyim ki vadeli piyasada da backwardation devam ediyor. Her ne kadar azalsa da mesela Ekim vadeli kontrat 63 dolar. Bir sene sonraki Ekim vadeli kontrata bakıyorum. 61 dolar 50 sent civarında. Yani daha aşağıda bir fiyat söz konusu. Bir de ne var? Bu Avrupa Birliği'ne Trump'ın bir tehdidi var. Rusya'dan petrol alımı ile ilgili aynı Çin'e ve Hindistan'a yaptığı gibi buraları biraz artık almayın diyor. Bu fiyatı artırıcı bir unsur. Ama ben burada bir barış sağlanması durumunda Rusya-Ukrayna tarafında fiyatın daha da aşağı gideceği kanaatindeyim.
Şimdi petrolde fiyat bir miktar aşağı gelebilir dedik. Bu jeopolitik risklerin en çok etkilediği emtiaların başında elbette altın geliyor. Bir o tarafı da konuşalım. Rekor üzerine rekor konuşuyoruz. Şimdi tabii altın tarafında sadece jeopolitik riskler fiyatlanmıyor. Bir yandan Fed'in faiz indirimleri fiyatlanıyor. Bir yandan dolara karşı güvensizlik teması da hani konuşuluyor. Ayrı ayrı konuşuruz ama ilk başta şunu sorayım. Yani buradaki yükselişin daha devamını bekliyor musunuz siz jeopolitik risklerle birlikte? Çünkü çok ciddi bir primlenme gördük biz.
Ece Hanım hemen söyleyeyim. Yılbaşından bu yana dolar bazında %39'luk bir artıştan bahsediyoruz.
Hı hı.
Altın özelinde. Yani bu TL gram altına baktığımızda %60'lık bir altına tekabül ediyor. Yani artışa tekabül ediyor. Şimdi ben açıkçası geçen yılda zaten iki enstrüman vardı en iyi getiren. Birisi para piyasası fonları, TL enstrümanlar. Bir de altındı. İkisi geçen sene yatırımcıları güldüren enstrümanlardı. Ve ben bu yıl altında açıkçası bu son hareketi biraz abartı buluyorum. Yani geldiğimiz seviye onsta 3655 dolar seviyesindeyiz. Aslında biraz da şöyle bir durum var. Ben biraz portföylerde altın azaltılması ve gümüşün artırılması tarafındaydım. Yılbaşından bu yana gümüşe baktığımda gümüşün artışı aslında altından bir tık artmış. Dolar ons olan taraftan bahsediyorum, gümüş tarafında. Yani ikisi de hem altın hem gümüş aslında yatırımcısını güldürmüş. Neden bu artış var? Birincisi siz söylediniz, Fed'in faiz indirimi 17 Eylül'de önümüzdeki hafta bu gerçekleşecek ve başlayacak. Jeopolitik riskler devam ediyor. Bir de Haziran'dan sonra merkez bankalarının altın alımında bir artış var. Yani yılın genelinde, 2025'in genelinde merkez bankaları sürekli altın aldılar. Mesela nette en fazla altın alan Polonya 67 ton almış. Azerbaycan 35 ton almış. Kazakistan 25 ton. Çin 21 ton ve biz geliyoruz. Türkiye 19 ton. Genelde bu böyle. 2025 genelinde merkez bankaları altın alımı artmış ve Türkiye şöyle bir enteresan durum var. 26 aydır Haziran 2023'ten beri bizim Merkez Bankasımız sürekli net alıcı tarafta. Şimdi ETF'lere bakıyorum, borsa yatırım fonlarına. Oradaki altın iştahı daha da fazla. Yani merkez bankalarından daha fazla bir alım gerçekleştirdi. Ama bu ne zaman? Haziran'dan sonra. Dikkat ederseniz altın bir ara 3100 dolarlara düşmüştü. İşte bu aslında altın gümüş rasyosunun da 73-74 seviyesine geldiği, en düşük seviyeyi gördüğü seviyeler. Oradan yukarı yaptık. Şu anda altın gümüş rasyosu 100 Özür dilerim. Ve ben açıkçası bu noktadan sonra altında biraz gerileme ama gümüşte, yani gümüş al, altın sat trade'in öne çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu son artış biraz fazla oldu. Haklısınız, altını zinde tutan, yani yukarı yönlü eğilimi trendi devam edecek faktörler var. Ama ben açıkçası burada bir geri çekilme bekliyorum.
Peki şöyle bir savda var, onu da söyleyeyim, oradan onu da bir miktar konuşalım. Şimdi bir yandan da FED'e dair oradaki Lisa Cook davası süreç devam ediyor, tarifelerle ilgili süreçler devam ediyor. Böyle bir ortamda şimdi dolara dair güven de sorgulanır bir hale geldi. Goldman'ın yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta yaptığı bir analiz vardı. Orada diyor ki mesela tahvillerde bir miktar çıkış olması, hani az bir miktar bile çıkış olsa o zaman altın tarafı 5000 doları aşabilir gibi bir analizi vardı tahvil çıkışına bağlı olarak. Ne dersiniz? Orada öyle çok bir ihtimal görmüyor musunuz?
Yani şimdi haklısınız. Yani 5000 dolar bence çok şey. Yani ne zaman olacak? 5000 dolar olabilir de yani ben açıkçası biraz kısa vadede bunu çok görmüyorum ama şu konuda haklısınız. Son verilerde Amerikan hazinesine, tahvillerine yatırılan miktarla altına yatırılan miktarlar, Merkez Bankası'nın tuttuğu miktarlar karşılaştırılıyor ve ilk defa geçen ay itibariyle Merkez Bankalarının tuttuğu altın rakamı Amerikan tahvillerini geçmiş durumda. Jeopolitik riskler doğru, Fed'e olan baskılar doğru. O yüzden kıymetli maden tarafında bence mutlaka portföylerde olması gerekiyor. Ama bu son dönemdeki son 1-2 haftalık bu altındaki artış bence biraz abartı. Ben onu kastetmek istedim. Demin de 89 altın gümüş rasyosu bir anda böyle işte 98 dedim. 73'lere düşmüştü. Bir ara 106'ya çıkmıştı. Yani altının çok değerli olduğu dönemde gümüşe göre. Portföylerde olması gerekiyor. Bu artış devam eder mi? 5000 dolar bence abartı. Bence tekrar o 3500 dolar bandına doğru bir hareket olabilir.
Peki bunlardan bir tanesi de etkileyen etmenlerden faiz kararı dedik. Belki fiyatlara dahil edilmiş durumda. Şimdi faiz kararından ne bekliyoruz? Onu da bir sorayım Fed'in patikasına dair. Çünkü oradan da belki biraz pariteyi konuşma fırsatı buluruz.
Şimdi artık sona geldik. Yani Fed direndi, Powell direndi Trump'a karşı. Ama 17 Eylül'de artık büyük ihtimalle son oranlar vadeli piyasaya baktığımda ben %91 oranında bir 25 baz puanlık indirim gözüküyor. Yani 4.25, 4.50 olan Amerikan faizi 4-4.25'e inecek. Şimdi burada daha enteresanı, benim beklentim de bu yöndeydi. Yani Eylül ayında ilk faiz indirimini bekliyordum. Diğer aylardaki Ekim ve Aralık aylarındaki bu faiz indirimi olasılığı çok arttı. Yani 1.25 baz puan daha %71 olasılıkta olacağı gözüküyor ve Aralık'ta da bu %63'e çıktı. Yani biz baktığımızda 3 faiz indirimi 75 baz puan ve 3.50-3.75'e kadar inen bir Amerikan faizi görüyoruz. Ben olabileceği kanaatindeyim. Yani çünkü sonuçta faiz indirim döngüsü bir şekilde başlayacak ve enflasyon konusunda da 2.7'ye gelen bir Amerikan enflasyonu var. Bir nebze şey yaptılar. Her ne kadar bu tarifeler konusunda enflasyon tedirginliği devam etse de ben faiz indirim döngüsünün başlayacağını düşünüyorum. Avrupa tarafı bence iyi bir iş çıkardı. 2.1'e gelen bir enflasyonu var. %2'ye kadar düşürdü ki biliyorsunuz hedef de %2 idi. Amerikan, Alman 10 yıllık tahvil farkı şu anda 1.40. %2'lerdeydik biz. Yani bu bant daha da fazlaydı Mart ayında ki o zaman parite 1.14'tü. Şu anda geldiğimiz seviye 1.17 civarı. Benim görüşüm şu: önümüzdeki son 3 ay içerisinde yıl sonuna doğru 1.18 iyi bir direnç ama onun kırılabileceğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa tarafında PMI'ler hafif hafif iyi gelmeye başladı. Bu demin bahsettiğim tahvil faiz farkı daha da kapanıyor ve CFTC verilerine bakıyorum ben. Amerika'daki vadeli taraftaki euro pozisyonları ve dolar pozisyonları. Orada da şunu görüyorum. Yılbaşından bu yana şu anda %80 long pozisyon tutuyor fonlar. Yani yılbaşından beri sürekli arttırmışlar. Mesela %57 bin de long olan pozisyon şu anda 372 bin long'a geçmiş. Yani fonlar euro pozisyonlarını arttırmış ve arttırmaya devam ediyor. Bu bana 1.20'ye doğru bir yolculuk devam edecek gibi geliyor. Ben şirketlerimiz açısından da hemen şunu söyleyebilirim. 1.18'in üzerindeki paritelerde euro geliri olan dolar ithalatı yapan firmalarımız açısından bir hedge fırsatı doğabilir satış yönlü. Yani sonuçta 1.18, 1.19, 1.20 seviyelerinden bence bunu değerlendirebilir şirketler.
Peki şöyle bir dakikalık kadar vaktimiz kaldı. Sormadan geçmiş olmayayım. Yarın faiz kararı var. Bizden var mı beklentiniz? Bizim çünkü anketimizde önce 200 baz puanlık bekleniyordu. Ayın 5'inde yapıldığında. Dün revize edildi 250 baz puana.
Ben de 250 civarı bekliyorum. Yani 200 olmayacağı kanaatindeyim. Biraz daha fazla olacak. Yani çünkü Merkez Bankası'nın bence burada biraz manevra alanı var.
Evet.
Baktığınızda enflasyon 32.90'a düşen bir enflasyon var. Politika faizi 43. 250 baz puan bile indirse neredeyse %10'a yakın bir faizden bahsediyoruz. Aradaki reel faizden bahsediyoruz.
O yüzden benim de beklentim 250 baz puan civarı ama burada önemli olan şu Ece Hanım. Faizin inmesi tamam ama reel sektör tarafında çok büyük sıkıntı var finansmana erişimde. Biz bunu aylardan beri dile getiriyoruz. Burada önemli olan bu kredi tarafında kredilerin biraz daha açılması konusunda bence bir hareket olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz sanayi üretim rakamı geldi. Orada da bir düşüş var. Genel olarak yani birçok farklı sektöre yayılan bir daralmadan bahsediyoruz. Haliyle burada finansmana erişim çok önemli bir hale gelmiş durumda. Ben açıkçası 250 baz puanlık bir indirim bekliyorum. Ve kredi tarafında beklenti ne diye sorarsanız sıkı para politikası devam edecek gibi duruyor. Orada çok büyük bir hareket olacağı kanaatinde değilim.
Peki Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal, çok teşekkür ediyorum ayrıntılar, detaylar bize katıldığınız için.